Sağlık alanındaki teknoloji oyuncuları artıyor ve yenilikçi ürünler oyuna katılıyor. Bunlardan biri de Amazfit olurken yeni akıllı saati Amazfit GTS 2 de bu videoda bizlerle beraber. Bu bölümde Amazfit GTS 2 hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, ülkemizdeki teknoloji markaları arasında yeni bir oyuncu daha katıldı. Amazfit Türkiye pazarına resmi olarak girdi ve hemen akabinde de cihazlarını tüketicilerin beğenisine sundu. Aslında Amazfit'in arkasında Çin merkezli Huami şirketi var ve Huami aslında Xiaomi'nin akıllı bileklikleri olan Mi Band serisinin de aynı zamanda üreticisi konumunda. Şirket artık ülkemizde de Amazfit ürünleriyle yer alacak. Amazfit için sağlık alanında faaliyet gösterdiğini söyleyebilirim ve şirketin buna uygun olarak da çok sayıda akıllı saati ve akıllı bilekliği bulunuyor. Ayrıca yine akıllı tartıları da, baskülleri de var. Öte yandan True Wireless Stereo kulaklıklarının da olduğunu söyleyebilirim ki bunlardan biri de geçtiğimiz günlerde yine yeni satışa çıkan uyku kulaklığı Amazfit ZenBuds oluyor. Uyku özel bir kulaklık olması açıkçası onu bir hayli ilginç kılarken zamanı gelince onu da inceleyeceğiz. Ancak bugün konumuz Amazfit'in akıllı saati GTS 2 olacak. Özellikle son dönemde akıllı saat ve akıllı bilekliklerde adeta bombardıman yaşandığını görüyoruz. Bunlardan pek çoğunu inceleme şansı buldum. Arka arkaya yeni çıkan saatler arasında benzer özelliklerin olduğu da tabii ki ortada. Yelpazenin geniş olması bu noktada elbette tüketiciye, yani sizlere yarıyor. Amazfit GTS 2'de bu yelpazenin yeni renklerinden biri haline alıyor. Peki ne kadar çekici, özellikleri ve diğer modellerden farkları neler? Amazfit GTS 2 dikdörtgen biçimli bir akıllı saat. Bu saat tasarımıyla daire şeklinde kadranlı bir saat istemeyen, öte yandan gerek ekosistem gerek fiyatı yüzünden Apple Watch'u da tercih etmeyenlere güzel bir alternatif oluyor. Hoş son dönemde tabii ki bu tasarımıyla da tasarım çizgisini takip eden pek çok model gördük. Oppo Watch bunlardan bir tanesi. Öte yandan Realme Watch da benzer modellerden. Yine Huawei Watch Fit de dikdörtgen biçimde bir saat tasarımıyla karşımıza çıkmıştı. Amazfit GTS 2 en beğendiğim yanlarından biri ise bu cihazın açıkçası fazlasıyla hafif olması, buna karşın kaliteli görünmesi ve bunu hissel olarak da hissettirebilmesi oldu. 42 mm'lik olan saat 9.7 mm kalınlığında bir gövdeye sahip ve böylece çok çıkıntı yapmıyor. Silikon kayışı da kolda fazlasıyla rahat duruyor. Sadece 24 gram ağırlığında olmasıyla da onu kolunuza hiç hissetmiyorsunuz diyebilirim. Tabii ki bu maskülen saat yapısını sevenler için uygun bir seçenek olmayacaktır.
Bu arada saatin sadece gri renkli kayışı yok. Öte yandan pembe, hanımlar için pembe, yine erkekler için de siyah renkli modeli var. Gri renkli seçenekte bir tanesi oluyor. Ekrana geldiğimizde ise Amazfit GTS 2'de 1.65 inç büyüklüğünde bir ekrana yer verildiğini görüyoruz. AMOLED panel tercih edilmiş bu ekran ve 348 ise 442 piksel çözünürlüğünde görüntü üretiyor. Piksel yoğunluğunda 341 ppi seviyesinde. Panelin AMOLED olması ve piksel yoğunluğunun da yüksek olması sebebiyle beraber güzel bir görüntü sağlanıyor ekranda. Yine ekran parlaklığının dış mekanlar için, dış kullanım için çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Görünürlük yüksek, iç mekanlarda da iyi bir görüş sağlıyor yine. Bu arada ekranın her zaman açık modu olduğunu da söyleyebilirim. Tabii ki ekranı her zaman açık bıraktığınızda pil ömrünün de önemli ölçüde kısalacağını tahmin edersiniz. Saatte çeşitli ekran arayüzleri de yer alıyor. Bunlar da şu an için uygulama üzerinden baktığınızda 60-70 adette sınırlı olduğunu görüyorsunuz. Zamanla muhtemelen bunlar artacaktır. Şu anda da bence yeterli. Seçenekleri çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz uygulama üzerinden. Şimdi biraz da Amazfit GTS 2'nin özelliklerinden bahsedeyim. Tahmin edebileceğiniz gibi tabii bu saatle pek çok çeşitli spor fonksiyonlarını kullanabiliyorsunuz. Bunlar yer alıyor. Aktivite takibi yapılıyor ve bir nevi sizin sağlık raporunuz, sağlık koçunuz haline geliyor. Bu anlamda saatin bunu destekleyecek çok sayıda özelliği olduğunu söyleyebilirim. Zaten bunlardan bahsedeceğim, spor modlarından vesaire bahsedeceğim. Ancak onlara geçmeden temel olarak saatin kendi teknik özelliklerinden bahsetmek daha doğru olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu saat suya karşı dayanıklı. Merak edenler için iyi haber. 5 ATM seviyesinde, yani 50 metreye kadar bu saatle beraber suya dalabiliyorsunuz. Suya dayanabiliyor. Tabii ki tatlı suda kullanmanız önerilir. Tuzlu suda kullanırsanız da sonrasında muhakkak bir yıkayın. Üzerinde hava basıncı sensörü, jiroskop, jeomanyetik sensör ve ortam ışığı sensörü yer alıyor saatin üzerinde. Saatin tabanına baktığınızda da üretici şirket Huami'nin kendi geliştirdiği BioTracker 2 biyolojik veri sensörü bulunduğunu söyleyeyim. Bununla kan oksijen doygunluğu da ölçülebiliyor. Saatte bu özellik de var. SpO2 ölçebiliyorsunuz yani. Saatte yerleşik olarak GPS ve GLONASS desteği yer alıyor. Böylece koşuya çıktığınızda verilerinizi Strava ve Google Fit gibi üçüncü parti uygulamalarla da çok kolay bir şekilde paylaşabiliyorsunuz. Senkronizasyon konusunda bir problemi yok. 3 GB dahili depolama alanı var. Bu sayede MP3 formatında 500-600 adet şarkıyı saate çok kolay bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Böylece müziği ister üzerindeki kendi hoparlörleri, ister saate bağlayacağınız Bluetooth kulaklık üzerinden dinleyebilirsiniz. Bu da koşuya çıktığınızda özellikle spor yaparken çok işinize yarayacaktır. Peki Amazfit GTS 2 ile telefon konuşmalarını yapabiliyor musunuz? Evet, onu da yapabiliyorsunuz. Hatta bu konuda iyi de bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. Mikrofon ve hoparlör performansı gayet yeterli seviyede. Tabii ki dış kullanımlarda çok fazla etkili olmayacaktır. Rüzgar sesi vesaire falan, ama iç kullanımlarda araba kullanırken çok işinize yarayacaktır.
Telefonunuza gelen çağrıları çok saat bir şekilde saat üzerinden cevaplayabiliyorsunuz. Saat hem Android hem iOS işletim sistemi ile uyumluluk gösteriyor. Böylece herkes tarafından rahatça kullanılabilir. Tabii ki bunun için bu uygulama kullanmanız gerekli. Uygulamanın adı Zepp 2P ile yazılıyor. Ve bu uygulamayı hem Android Market'te hem iOS Market'te bulabiliyorsunuz. Telefonunuza indirebiliyorsunuz. Uygulamadan zaten az sonra daha detaylı olarak sizlere bahsedeceğim. Ancak hazır uyumluluktan bahsetmişken bir konuyu açıklığa kavuşturayım. Amazfit GTS 2'nin bağlantı konusunda bir şey söylemek lazım. Uygulamayı indirdikten sonra çok kolay bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Bunda herhangi bir problem yok. Sadece birkaç yönergeyi takip ediyorsunuz. Ve bunun arkasından da QR kodu okutup bağlayabiliyorsunuz. Buraya kadar okey. Ancak bunu yaptığınızda, sadece bunu yaparsanız telefonunuza gelen çağrılar saate düşmeyecek. Sadece adım sayar ve diğer işte spor fonksiyonlarını bağlamış oluyorsunuz. Telefon özelliği açılmıyor. Bunun için uygulama içinde yer alan telefon sekmesine geliyorsunuz. Buradan sizden saati Bluetooth ile bağlamanızı istiyor. Ancak saat zaten bağlı durumda. Birkaç denemeden sonra bunu hallediyorsunuz ama bir işimi tekrar yapmış gibi oluyorsunuz. Bu anlamda uygulamanın senkronizasyon adımında güncellenmesi lazım. Muhtemelen zaten bununla ilgili bir güncelleme de gelecektir. Şimdi gelelim Amazfit GTS 2'nin sağlık takibi konusunda yaptıklarına. Bu arada GTS 2'nin sağlığınızı ve tabii ki zindeliğinizi takip etme yolunda sunduğu her şeyin aslında bir diğer Amazfit saat modeli GTR 2 ile aynı olduğunu da bu noktada söyleyeyim. Zaten bu iki saat aslında birbirinin farklı tasarım alternatifi oluyor birbirine. GTR 2 modeli daire biçimli bir tasarımla geliyor. Onu da belirteyim. Saatte iç mekan aktivitesini izlemek ve adım sayılarını takip etmek, öte yandan uyku takibini yapabilmek için ivme ölçer ve jiroskop hareket sensörleri çalışırken koşu, bisiklete binme, işte yüzme gibi açık hava etkinlikleri için izlemek için de yerleşik GPS'e iş düşüyor. Az önce bahsettiğim BioTracker 2 optik sensörde kalp atış hızı ve daha ayrıntılı verileri işleyebiliyor. Saatle 90 farklı spor türünü yapabiliyorsunuz. Bunlar neler? Koşu, yürüyüş, bisiklet, dış mekan ve iç mekan sporları, dans, dövüş sporları, işte su sporları, kış sporları gibi farklı farklı kategoriler halinde bulunuyor. Yapacağınız spor türüne göre siz kendi şeyinizi, sporunuzu burada çok kolay bir şekilde seçenekler arasında bulabiliyorsunuz. Bunların dışında kalp atış hızı, SpO2, işte kan oksijen doygunluğu ölçümü, uyku takibi ve stres analizlerini düzenli olarak yapabiliyor saat. Kondisyon takibi konusunda da gayet iyi sonuçlar üretiyor. Tüm edindiği bilgileri ise uygulaması üzerinde size detaylı şekilde raporluyor.
Dediğim gibi Zepp uygulaması üzerinden tüm verilerinizi anında telefon üzerinden erişebiliyorsunuz. Burada adım sayısı başta olmak üzere yaktığınız kalori miktarı, uyuduğunuz süre, kalp atış hızınız, stres seviyeniz sırasıyla yer alıyor. Altta bir de kaydırdığınızda PAI bölümü göreceksiniz. Peki PAI nedir? PAI, Personal Activity Intelligence, yani kişisel etkinlik zekası anlamına geliyor ve bireysel fizyolojik aktivitelerin bir göstergesi olarak kullanılıyor. PAI puanınız ne kadar yüksek olursa tabii ki doğru mantık, doğru şey, o denli aktif yaşıyorsunuz anlamına geliyor. Bu puanı da elbette yaptığınız etkinlikler karşısında kazanıyorsunuz. Bu puanlama sistemi kalp atış hızınıza endeksli olarak hesaplanıyor. Bu sistem özellikle kendini spor konusunda ve aktif yaşam anlamında hedefler belirleyenler için gayet motive edici olacaktır. Ancak diğer kullanıcılar için payı pek fazla bir şey ifade etmeyecektir. Sadece baktığınızda ha 15, 17 falan dersiniz ama bu dediğim gibi anlamlandırılması gereken bir özellik. Bu uygulamanın derinliklerine baktığınızda daha çok geniş seçenekler olduğunu görüyorsunuz bu arada. Vücut ölçülerinizi belirleyebiliyorsunuz. Ayrıca Amazfit'in akıllı tartısı ile beraber entegre edebiliyorsunuz ve böylece vücut kompozisyonu kısmındaki verileri de doldurabiliyorsunuz. Oldukça geniş bir seçenek sunulmuş burada. Saati kullandığım süre boyunca uygulamanın benim en çok kullandığım kısımları ise elbette spor takibi ve uyku takibi oldu. Her ikisinde de önemli ölçüde ayrıntılı istatistikler hazırlayabildiğini gördüm. Egzersiz kayıtlarına girdiğinizde özellikle uygulama üzerinden burada yaptığınız egzersiz sonucunda ne kadar kalori yaktığınızı, nabız seviyelerine, sürelerine ve nabız dilimlerine erişebiliyorsunuz. Yine benzer sonuç diğer başlıklar için de geçerli durumda. Mesela uyku takibine geldiğinizde haftanın hangi günleri ne kadar uyumuşsunuz görebiliyorsunuz. Üzerine basıyorsunuz istatistiklerin, orada yazıyor zaten. Detaylarına girdiğinizde de orada daha fazla detay var. Ne kadar süre derin, ne kadar süre hafif uyuduğunuzu, uykudaki hatta nefes kalitenizi görebiliyorsunuz. Ayrıca uyku öncesi neler yaptığınızı ve uyandığınızda nasıl hissettiğinizi de kayda geçirebildiğinizi de söyleyeyim. Yani uyumadan önce en son telefona baktıysanız onu not edebiliyorsunuz. Kitap okumuş olabilirsiniz, spor yapmış olabilirsiniz. Onları not ediyorsunuz. Uyandığınız zaman da duygu durumunuzu, iyiyim, kötüyüm, ruh halim kötü veya işte yorgun hissediyorum gibi şeyleri de uygulama üzerinden belirtebiliyorsunuz. Evet, Amazfit GTS 2 geniş seçeneklere sahip bir akıllı saat oluyor. Peki bunlardan yararlanabilmek için ne kadar süreniz var? Yani saatin pil ömrü ne kadar gidiyor? Şirketin deyimine göre bu saat tipik kullanımda 7 güne, temel kullanımda ise 20 güne kadar pil ömrü sağlayabiliyor. Elbette bu süreler sizin kullanımınızla muhtemelen yani değişkenlik gösterecekler. Zaten bu sürelerde şirketin belli değerlerde yaptığı testler sonucunda ortaya çıkıyor. Gerçek kullanımda tabii daha farklı sonuçlarınız var. En azından benim yaptığım senaryolarda, kullandığım senaryolarda süre içinde cihazı iki farklı senaryoda test ettim. Birinde ikinci günde, birinde bir diğer kullanımda ise beşinci gün sonunda şarj ettiğimi söyleyeyim. Farklı kullanım sonuçlarında farklı sonuçlar alıyorsunuz. Bu arada şirket öte yandan ağır kullanımda saatin 3,5 güne kadar pilini bitireceğini de söylüyor. Yani pil konusu tamamen sizin kullanımınıza bağlı olarak değişkenlik gösterecek. Eğer 7/24 kalp ritmi takibi yaparsanız, uyku asistanını kullanırsanız, ekranı her zaman açık kullanırsanız telefonun veya işte tüm bildirimleri saatini almasını isterseniz bu süre tabii ki doğru orantılı olarak kısalacaktır. GPS sürekli açık tutarsanız mesela. Fakat kullandığım onca akıllı saat arasında baktığımda Amazfit GTS 2'nin pil ömrü konusunda beni pek de fazla etkilediğini söyleyemem. Özellikle bu fiyat bandına baktığımızda. Çünkü daha dişli rakipleri var bu anlamda. Bu arada bildirimler demişken telefonunuza gelen tabii ki tüm bildirimleri saatin üzerine alabiliyorsunuz. Zepp uygulaması üzerinden hangi bildirimlerden uygulama gelmesi istediğinizi seçebiliyorsunuz. Böylece bildirimler telefonunuzdan saatinize geliyor. Ancak saat üzerinden bildirimlerinize cevap veremiyorsunuz. Mesela WhatsApp'tan bir mesaj geldi. Buradan saat üzerinden basarak bir klavyesi yok, cevap veremiyorsunuz. Son olarak saatin şarj konusunda da en hızlısı olmadığını söyleyeyim. Ancak en azından manyetik pedi kasanın arkasına rahat oturuyor ve saati 2 saat civarında bir sürede tam kapasite şarj edebiliyor. Evet, Amazfit GTS 2 hakkında hemen her şeyi anlattım. Artık bundan sonra şirketin diğer ürünleri de sıkça satışta göreceğiz tabii ki. Onları da hep birlikte diğer videolarımızda göz atarız. Peki son olarak Amazfit GTS 2'nin fiyatı ne kadar? Onu söyleyeyim. Şu an bu saati 1599 TL fiyatla bulabiliyorsunuz piyasada. Açıkçası bu fiyat bence biraz yüksek. Çünkü karşısında rüştünü ispatlamış ve benzer fiyat etiketli önemli rakipleri var. Bu konuda pazara yeni giren oyuncu olarak ilgiyi üzerine çekebilmek için rakiplere göre biraz daha favor yapıp işte biraz daha uygun fiyatlı olmak daha mantıklı olabilirdi. Ancak tabii ki seçim şirketin olmuş ve tabii ki yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Amazfit GTS 2 hakkında sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın, oradan cevaplayayım. Tabii ki videoları desteklemek için de kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz şahane olur diyelim ve burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.